Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bugün sizinle beraber kolalı Mentos videosu çekeceğiz. Kolalı Mentos'un yapımını izleyeceksiniz bugün. Oo, <laughs> çok güzel köpürdü. İşte ikinciyi de koyuyoruz. İşte arkadaşlar. Böyle tadını güzelleştirebilirsiniz kolanın. Kolanın. Pardon arkadaşlar, çok özür dileriz. Kolanın. Şunu da koyuyoruz. Güzel olacaktır tadı. Mutlaka evinizde deneyin. 3 tane Mentos attığınızda kolanın tadı 3 tane Mentos attığınızda kolanın tadı müthiş olacaktır arkadaşlar. Çok güzel tadı olacaktır mutlaka. Mutlaka siz de evde deneyiniz, yapınız. Evde yapınız mutlaka arkadaşlar. Şimdi içiyorum. Çok güzel tadı. Güzel olmuş. Bu videoyu beğenin ve kanalıma abone olun ve bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun ve yorumlar kısmında mutlaka fikirlerinizi belirtin. Ya yorumlar kısmında mutlaka fikirlerinizi belirtin arkadaşlar.